Sevgililer Günü'nde beklenen soğuk ve kar yağışlı sistemin kaderi, Azor ve İskandinavya yüksek basınçlarının arasındaki ilişkiye bağlı. Bu yüksek basınçlar arasındaki ilişki kuvvetli kalır ise yurdun batısından doğusuna ağır kar yağışları görülür. Bugün itibariyle üç olası durum var. Birinci durum sistemin İtalya'ya gitmesi. İkinci durum sistemin yurdumuzun batı bölgelerinden giriş yaparak İstanbul başta olmak üzere birçok şehirde ağır kar yağışlarına neden olması. Üçüncü durum ise sistemin yurdumuzun batısından girip çok hızlı şekilde hareket ederek doğulaması ve bu şekilde ağırlıklı Samsun-Adana hattından itibaren ağır kar yağışlarına neden olmasıdır. Son modellere göre bu üç durumdan ikinci ve üçüncü durumların daha ağır bastığını söyleyebiliriz. Şu sıralar sistemin Türkiye'ye gelme ihtimali yüzde yetmiş ila yetmiş beşlere çıkmış durumdadır. Ancak İstanbul gibi sahil şeridinde yer alan batı bölgelerindeki şehirlerde nasıl etki yaratacağı halen netleşmedi. Çarşamba veya Perşembe günü konunun netleşeceğini düşünüyoruz. Yeni videomuz bu netleşme ile ilgili olacaktır. Sosyal medya hesaplarımızdan ve forum sayfamızdan gün gün değerlendirmeleri takip etmeyi unutmayın.